Dayan, geliyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bambaşka bir yayınlanan bölümüyle izleyici kitlesini çekti diyebiliriz arkadaşlar. Savcı Leyla ve gazeteci Kenan'ın hikayesini konu alan bambaşka biri gerek konusu olsun gerek oyuncu kadrosu olsun ilk bölümden itibaren dikkat çekti diyebiliriz. Peki kimler Bambaşka Biri adlı diziyi beğendiler ve bu diziyi izlemeye devam edecekler? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca yorumlar kısmında da fikir ve düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Herkesin bildiği gibi arkadaşlar katil Kenan arkadaşlar. Ama Kenan bir kişilik sorunu yaşıyor. Yani gece başka biri oluyor arkadaşlar. Gündüz başka biri. Normalde bu dizinin adı İki Yabancı olacaktı. Son anda bir değişikliği yapılarak bambaşka biri olarak değiştirildi. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Farkındaysanız arkadaşlar ilk bölümde sürekli iki yabancı kelimeleri kullanılıyor. Neyse konumuza geçelim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda Savcı Leyla ve Kenan aşkı yaşanmaya başlayacaktır. Daha sonra ise Savcı Leyla Kenan'ın gerçek yüzünü öğrendiğinde ilk başta arkadaşlar mevzuyu anlamayacak ama daha sonra Kenan'ın bir kişilik sorunu yaşadığını yani rahatsız olduğunu anlayacak. Onun için de elinden geleni yapacaktır arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde bizleri heyecan dolu sahneler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.